Sevim, koş, Sağlık Bakanı açıklama yapıyor. Ne diyor? Bu dönemin mevsimsel gribi Covid'miş. Ha, gripmiş ya bu bayağı. İyi o zaman, hani o kadar tehlikeli olmasa gerek. Bu dönemin mevsimsel gribi Covid'miş. Hı, güzel. Aa, koş koş, bakan bir açıklama daha yapıyor. Türkiye'de ve dünyada bir pandemi altındayız. Salgın altındaymışız. Salgınmış ya bu, pandemiymiş. Tehlikeli bir salgınmış ya bu. Bu grip değilmiş. Yok, bakan fikrini değiştirdi. Bu salgınmış. Aa, dur dur gel, bir açıklama daha yapıyor. Diyor ki koronaya karşı diyor bakan çok büyük bir silahımız var diyor. O da yakalanmamak. Ne yazıyor bakayım? Yakalanmamakmış. Sevim, onu yaparız biz ya. Dikkat ederiz, yakalanmayız yani. En büyük silahımız buysa biz onu kullanırız yani. Yakalanmayız. Tamam, süper, onda sıkıntı yok. Yok da bir açıklama daha yapıyor. Ne diyor bakan? Koronaya karşı tek silahımız var, o da aşı olmak. Sevim, o yakalanmamak değilmiş o, aşı olmakmış, aşı. Aşı olmakmış ya. Hadi ya. O işler değişti. Başka bir şey oldu yani. Dur dur dur, bir açıklama daha yapıyor, gel gel. Diyor ki Sağlık Bakanı, Türkiye diyor dünyada hiçbir ülkenin yapmadığını yapmış. 1,5 milyon doz ilaç stoklamış, biliyor musun? Ve o ilaçlar koronaya karşı çok etkili ilaçlarmış. Hasta olsun olmasın bu ilaçları vereceklermiş herkese. Ya süper, çok iyi değil mi? Yani artık ilaç sıkıntısı çekmeyeceğiz. Yani bak ilaçlar hemen depolanmış, 1,5 milyon tane hem de. Güzel değil mi? Sevim, koş koş. Bu bakanlığın stokladığı ilaçlar var ya 1,5 yıldır. Onlar yasaklanmış. Yasaklanmış o ilaçlar. Bunlar kullanıldı ama yasaklanmış. Hayda. Dur dur Sevim koş. Bakan diyor ki, ne diyor bakan? Aşı olmak zorunlu değildir. Aşıyı diyor biz insanlara diyor aşının etkinliğini ve güvenilirliğini anlatarak ikna edeceğiz diyor. Hani böyle bir dedikodu çıktı ya, herkes aşı olacak zorunlu diyor. O yalanmış bak, bakan diyor, ne diyor bakan? Biz diyor insanlara diyor anlatacağız diyor bunun güvenliğini, etkinliğini. Bravo, doğru söylüyor vallahi, doğru söylüyor yani. Anlatsınlar insanlar, bildiği bir şey aşı olsun, ikna olsun yani. Ne? Bakan diyor ki <laughs> aşı olmak toplum sağlığı açısından bir zorunlulukmuş ya. Bu ikna değilmiş yani, zorunlulukmuş. Aşı diyor tercihe bırakılmayacak bir zorunluluktur diyor bakan. Fikir değiştirdi yine valla. Bakan yine fikir değiştirdi. Aa Sevim koş koş, bir açıklama daha var. Diyor ki bakan, biz diyor inaktif aşıları daha çok önemsiyoruz diyor. Bak diyor ki bak biz diyor inaktif aşıları daha çok önemsiyoruz. mRNA aşıları diyor yeni bir teknoloji diyor bu gen aşıları. O yüzden onların uzun vadede etkinliğinin ne olduğunu bilmiyoruz diyor bakan. Güzel, halkını düşünüyor adam yani, şimdi bilmediği bir şeyde halkını vurdurmak istemiyor. O yüzden inaktif aşıyı önemsiyormuş. Güzel, tamam o zaman sıkıntı yok. Sen önemsiyorsan biz de önemsiyoruz sevgili bakan. <laughs> Sevim koş koş. Bakan hani inaktif aşıyı önemsiyordu ya, mRNA'ya böyle uzak bakıyordu. Bak demiş ki bakan yeni açıklaması. 2 doz inaktif olana mutlaka bir doz da mRNA aşısı yani BioNTech aşısı öneriyor bakan.
Ama daha önce mesafeli bakıyordu. Şimdi iki dozun üzerine bir dozda mRNA veriyor bakan. Öyle diyor. Yani adam bir sabah yatıyor, bir sabah kalkıyor, başka türlü kalkıyor. Yani o da bende şaşkın şaşkın. Dur dur Sevim koş bak bakan ne diyor? Diyor ki ben diyor vatandaşıma diyor bilmediğim diyor etkinliğinin ne olduğunu bilmediğim bir aşıyı vurdurmam, Türkiye Cumhuriyeti o kadar zavallı bir ülke mi diyor, 83 milyona ben nasıl bir etki yaratacağını bilmediğim aşıyı vurdurayım diyor. Helal olsun ya, doğru söylüyor. Yani vurdurmam diyor öyle bilmediğim şeyleri diyor adam. Yani doğru söylüyor. <laughs> Sevim koş koş başka bir açıklama daha yaptı bakan. Diyor ki ooo bak diyor ki bakan 15 yaş üstü bütün herkes aşılanacak diyor. Hatta diyor 12 yaştakilere kadar da eğer bir şey varsa diyor böyle sağlık problemi onlar da aşılanacak. Yani 12 yaşa kadar inmiş aşı. Vallahi öyle diyor. Tamam öbürü de bakan da bu da bakan. Yok bunlar aynı bakan. İkisi de aynı bakan ama böyle diyor yani. Koş koş Sevim, Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Aşı diyor gönüllülük esasına göre olmalıdır diyor. Aa aşı diyor zorunlu olamaz diyor. Gönüllülük esasına göre olmalı. Ay nihayet ya. Nihayet böyle mantıklı bir açıklama geldi. Gel. <laughs> Sevim, Cumhurbaşkanı fikir değiştirdi, yeni bir açıklama yaptı. Diyor ki Cumhurbaşkanı bütün vatandaşlarımı aşı olmaya davet ediyorum diyor. Yanlış okumuyorum yani bak. Bütün vatandaşlarımı aşı olmaya davet ediyorum diyor. E bu 4 gün önce gönüllü demişti. Allah Allah. Aa son dakika gel gel Sevim, Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor. Diyor ki aşı olup olmamak kişinin kendi rızasına bağlıdır. Gönüllülük esasındadır diyor. Aşı olanlar olmayanlardan rahatsız oluyorsa diyor onların sorunudur diyor yani. Ha yani nihayet yani bak bu doğru şeyi söyledi yani. Koş Sevim koş, son açıklama. Aşı yapmayanlar için diyor haftada 2 kez diyor PCR testi alınacakmış. Ne? Haftada 2 kez PCR testi mi? Nasıl yani? İki kez bizim burnumuza bunları mı sokacaklar? Haftada iki kez. Nasıl olacak ki haftada iki kez? Bunun maliyeti, insanlar işe gidip geliyorlar. Nerede yaptıracaklar bunları? Ne yapacaklar? Ben bir gidip test olup geleyim mi diyecek? Ya Allah aşkına Sevim ya. Bu nedir ya? Bir dedikleri bir dediklerini tutmuyor. Yemin ediyorum rüzgar gibi bir dön babam dön ya. Kapat kapat medyayı da kapat. Sen medyayı kapat. O ne varsa medyada var. Sen medyayı kapat. Salgın da medyada, problem de medyada, kaos da medyada. Kapat medyayı Sevim. Kapat kapat. Vallahi bak sokağa inelim mis gibi bak hayat ne güzel devam ediyor. Ya vallahi bu nedir arkadaş ya? Yemin delirdik ya, manyağa döndük. Başka bir açıklama bakmayalım. Kapat kapat kapat. Kapat kapat.